Barış Bey, ne olduğunu anlatmayacak mısınız bana? Kızla konuştuktan sonra mahvoldunuz. Ne dedi size? Teo'ya bir şey mi yapmış yoksa? Barış Bey korkutuyorsunuz artık beni.
Soru sorma Aslı. Korkacak bir şey yok. Seni kaybedemem ben.
Barış Bey terse girdiniz. Nereye gidiyorsunuz? İstanbul arkamızda kaldı.
Bırak her şey arkada kalsın Aslı. Ben seni kaybetmeye göze alamam.
Beni niye kaybedesiniz? Nereye gidiyoruz? Bir şey söyleyin lütfen.
Canımız nereye isterse. Var mısın?
Varım.
O zaman bundan sonra artık ne ben Barış Buka'yım ne de sen Aslı Eğilmezsin.
Kimiz peki?
Sadece sen ve beniz. Bu yeter mi sana?
Sen yanımda olduktan sonra her şey yeter. Barış Bey siz iyi değilsiniz. İzin verin ben kullanayım arabayı. Ne olur konuşun, bir şey söyleyin lütfen. Endişeden öleyim mi istiyorsunuz? Siz bu haldeyken kayıtsız kalmamı nasıl beklersiniz?
Aslı haklısın. Özür dilerim. Ama endişe edeceğim bir şey yok. Tamam mı? Sadece bana soru sorma. Bana hiçbir şey sorma. Lütfen. Neredesin sen Teo?
Patron ben şimdi Cahide teyzenin yanındayım da. Sen de bir gelsene, bir şey konuşmamız lazım.
Tamam geliyorum.
Ben burada ineyim. Barış Bey bu halde gitmeseniz. Gelin sakinleşin biraz. Ondan sonra gidersiniz. Lütfen.
Sakinim ben senin.
Hoppa.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Babaannesinin güzeli. Oh. Ha, Adapazarı yolcusu da gelmiş. Ne oldu, bulabildiniz mi Teo'yu bari?
Bulduk anneciğim, merak etme, bulduk.
Nasıl merak etmeyeyim kızım, nasıl merak etmeyeyim? Benim aklım hep sende kalıyor ya.
Tamam anacığım tamam. Sakin. Hadi ben size bir çay ısmarlayayım ha.
Çayı satan biziz ayol. Ne ısmarlaması?
Ay Neşe teyzeciğim sorma. Beni de zorla çay içmeye getirdiler buraya.
Aa,
Vallahi anne ben sana söyleyeyim, bir şeyler karıştırıyorlar. Böyle birbirlerine göz yapıp duruyorlardı.
çeviriyorlarmış acaba bunlar? Hadi yürü.
Anneciğim geç böyle. Aslı gel sen de böyle. Gül geç, senin yerin orası. Oo ablacığım senin kısmetin fincandan taşmış. Aklına gelen tuttuğu bütün dileklerin yerine gelecek ama bugün için falcı bacı bana lazım ha. Sen bugün ne yedin ne içtinse hepsi müessesemizin ikramı, yarın yine bekleriz. Hadi ablacığım.
Abiciğim sen iyi misin?
Süperim, geç otur şöyle.
Hayırdır inşallah.
Var mı, nerede kaldı çaylar oğlum?
Hazır abim hazır. Şak diye dolduruyorum çayları ha.
Hadi getir, bekliyoruz.
Geldim geldim.
Şak diye. Heh.
Çaylar geldi. Heh.
Sevgili ailem, eğilmezler ve can komşularımız Gürkanlar. Bugün buraya çiçeğimin isteği üzerine toplandık.
Evet. Çünkü benim size çok güzel bir sürprizim var.
Hadi kızım. Yapabilirsin.
Ayakta duruyorum.
Ah, Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun.
Ay dualarım kabul oldu.
Şükürler olsun.
Küçük savaşçım benim.
Aferin kız. Şak diye durdun yemin ediyorum ha.
Ah yavrum.
Ayakta duruyorum.
Çiçeğim. Çiçeğim.
Yoruldun mu kızım?
Yorulmuştur, oturt, oturt. Oturt, oturt. Tamam.
Baba,
Söyle babacığım.
ben seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum. Gururum benim biricik kızım.
Yürüyeceğin günler de gelecek. Koşacağın günler de gelecek. Ben hep yanında olacağım bir tanem. Söz.
Ay yok beni de meşgule aldı.
Niye açmıyor bunlar ya? Kafayı yiyeceğim ha. Gülüm bak konuşursan Barış Bey sor, tamam mı? İyi miymiş öğren. Bak Aslı çok merak ettidir, ne olur.
Tamam kuzum benim, tamam öğrenirim, söylerim, merak etme sen.
Abi? Hayırdır, nereden böyle?
Küçük bir işimiz vardı da hala.
İyi bak halanın da işi bitmiş, o da dönmüş, ne güzel. Hadi Aslı gel sana çay ısmarlayalım. Gül sen de gel.
Abicim görüyorsun manava bakıyorum ben ya, gelemem, nasıl geleyim?
Kız bir yarım saatçik kapa gel işte.
Ya hadi be Gül abla ne olur.
Seni mi kıracağım kız cimcime? İyi geleyim.
Evet.
Oh hadi.
Özür dilerim. Hayatına girdiğim, seni darmadağın edip gittiğim için affet beni.
Neyin var keşke söylesen bana. Söylesen de söküp atabilsem o derdi içinden. Teo sana çok güzel bir haberim var. Ne oldu senin suratın hali ne? Barış Bey bir şey mi oldu?
Yok, nereden çıkardın onu ya?
Ya dün o kızla konuştu sonra mahvoldu. Seni de aradım açmadın. Dünden beri aklım onda. Arıyorum arıyorum açmıyor.
Ya biz o davada çok fena duvara tosladık da o yüzden canı sıkkın patron, yoksa bir şey yok yani.
Yapma Teo. Bir dava çözülmedi diye o hale gelinmez. Büyük bir suç attılar değil mi üstüne? Ne olur sen bir şey söyle bari. Dünden beri konuşmuyor benimle. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Sen niye bu kadar telaşlandın ki patron için? Ne oldu?
Allah Allah. Niye telaşlanmayayım Teo? Gördüm halini. Sen boşu boşuna gelmezsin. Bir şey var değil mi? Söyle ne oldu?
Ha. Şeyi diyeceğim ben sana ya.
Ne diyeceğim?
Bir süre izinlisin.
İzinli mi?
Ya patron böyle bir kafa tatili yapacak. İşte sen de git eğlen takıl tamam. Hadi ben Gül'ü göreceğim. Çok telaşlandı kız. Hadi öpüyorum kaçtım. Hadi bay bay.
Demek bu kadar kötü ha. Of. Ben bunalımdayken o beni bıraktı mı? Bırakmadı. Ben niye onu bırakayım? Ben de onu bırakmayacağım. Barış Bey! Barış Bey iyi misiniz? Barış Bey ses verin!
Bir şey yemeden olmaz. Adamın midesi delinir. Menemen yapmayayım bu sefer. Bakalım menümüzde ne var? Yumurta. Peynirli omlet yaparım.
Aslı.
Barış Bey, iyi misiniz?
Senin ne işin var burada?
Çok korktum Barış Bey. Yani geldim, zili çaldım, bağırdım, seslendim ama duymadınız. Hiç kıpırdamayınca ben de bir şey oldu sandım, içeri girdim.
Çık dışarı.
Sizi neyin bu kadar üzdüğünü söylerseniz eğer yardımcı olabilirim belki.
Ne zaman unutulduk, ne zaman geçmiş zaman, ne zaman hatırladın adımı ben sormadan. Unutulur elbet her şehir ve her insan. Aldığımız hiçbir nefes bile içimizde kalmıyor inan. Bu kadar
Sizi bu haldeyken bırakıp gitmek istemiyorum Barış Bey. Siz beni bıraktınız mı? Derdinizi öğrenene kadar gerçekten gitmek istemiyorum. Yardım etmemin bir yolu vardır illa ki.
hala sıcak. Ama çok geç artık bundan sonra. Bırakın ne olursam olayım, aklım fikrim darmadağın. Yakıyor elimi ne zaman uzatsam yatağın soğuk tarafı. Hiç kimseye bir sözüm yok, sana yok bana yok, hiç kimseye yok. Yakıyor elimi ne zaman uzatsam yatağın soğuk tarafı.
İzin verin size bir adım atayım. Birlikte berbat hissedelim. Birlikte karışsın kafamız. Barış Bey, ben sizi bu halde bırakıp hiçbir yere gidemem. Anlamıyor musunuz?